Tutacağımı buldum. Ve şimdi tutacağıma koyuyorum. Bu şekilde benim e, nasıl yaptığımı görebileceksiniz. Şöyle tutmak çok isterdim ama maalesef tutacağım öyle tutamıyor. Ha, şimdi ne yapsam acaba? Düşünüyorum, düşünüyorum. Hmm, şöyle mi koysam? Ah, şöyle idare edebilir misiniz acaba? Şöyle idare et. Ben şöyle yakınlaştırayım diyorum ama bir, bir dakika arkadaşlar. Yakınlaştırmayı şimdi yapabilirim. Evet arkadaşlar. Şöyle yapsam galiba görebiliyorsunuz. Şu tam olarak bu gördünüz. Şunun aşağıdakini yapmıyorum. Onu çünkü pek göremiyorsunuz. İlk önce şuradaki kalem kutumu alayım. Ve içinden kalemimi alayım. İşte kalemim burada. Evet. Arkadaşlar çarpma şöyle oluyor. Mesela <clears throat> diyelim ki sekiz artı sekiz artı sekiz artı sekiz artı altı eşittir eşittir atıyorum. Toplamıyorum şu anda ama. Atıyorum yedi. Sonuç doğru diyelim ama aslında doğru değil. Sonuç doğru diyelim ama oraya altı eklendi ya. Altının altının yer, yerine tekrardan sekiz olmalı. Eğer bir karışıklık olursa o çarpma olmaz arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar. Ben buradayım bu arada. <laughs> Ben size anlatıyorum. Beni göremiyorsunuz ama yine de anlatıyorum size. Ee, evet arkadaşlar. Çarpma şöyle bir şey. Mesela diyelim ki beş artı beş artı beş eşittir on beş. Bunu nasıl çarpma yapabiliriz biliyor musunuz? beş tane, beş taneden kaç tane var? üç tane var. Şöyle üç tane var.
bir, iki, üç. beş taneden üç tane var. Ve adı üstünde beş. üç çarpı, bu arada şu işaret bakar. Şu işaret var ya, işte şu çarpı oluyor. Çarpma işareti. üç çarpı adı üzerinde beş. beş. üç çarpı beş eşittir on beş. Nasıl oluyor? üç tane beş. Yani beş, on, on beş. Böyle arkadaşlar. Böyle düşün. Evet, siz anladınız. Şimdi ben yaparken ben susuyorum. Ben yaparken siz de izleyin. Bir dakika, hemen silgimi çıkartayım. Öyle yapabiliriz. Eğer yanlış bir şey yaparsam silgimle silebilirim. Evet, silgimi aldım. Şöyle bir silgim var. Net göremiyorsunuz sanırım. Arkadaşlar ya, çok uğraşıyorum sizin görmeniz için ama olmuyor ki. Heh, şimdi görebiliyorsunuzdur inşallah. Şurada arkadaşlar. Bu. Evet. <clears throat> Çarpan, çarpan, çarp. Evet, çarp, çarpana iki yazacakmışız. Çar, aşağıdaki çarpana da şuradaki çarpana da üç yazacakmışız. Hemen yazalım. Eşittir, eşittir yok. Çünkü alt alta yazılırken eşittir. Toplamada, çıkarmada, e, <clears throat> ondan sonra çarpmada falan eksi olmuyor. <clears throat> Burada altı varmış. O yüzden buraya hemen altı yazalım. Böyle çok kolay bir şey. Ee, tamam o zaman. Şimdi diğerine geçelim. Şuradakine. Şimdi ben susuyorum. Siz izleyin. Burada bizim yapmamızı istiyor arkadaşlar. Hemen yapalım. İki tane dört. dört, sekiz. Sayıyoruz ya. dört, sekiz, on iki. Öyle. sekiz oluyor. Hemen buraya da sekiz. Arkadaşlar ben susuyorum dedim ama tamam. Şimdi susuyorum.
Beş tane. Parmaklarım birazcık uzun gör- görünüyor olabilir. Beş tane iki. Tamam tamam. Ben söylemiyorum. <clears throat> Aşağı geçiyoruz. Şuradayım arkadaşlar. Bir dakika, hemen geliyorum. Geldim. Evet arkadaşlar, öncekinde şurayı yazmayı unutmuşum. Onu yazdım. Burada hemen yazayım. İlk önce şuraları yazayım da arkadaşlar. Göremiyorsunuz ama. Oraları siz görmeyin. Zaten geçe geçe siz göreceksiniz. O yüzden siz şimdilik oraya bakın. Hemen yapacağım zaten. Bu arada arkadaşlar yazım birazcık büyük olabilir. Alışkanlık olmuş bende. Pardon. Bu arada arkadaşlar ne alakası var bilmiyorum ama ben büyüyünce öğretmen olmak istiyorum. Öğretmen olmak yani bence güzel bir şey. Tamam, çocuklar falan ses yapıyorlar ama yani güzel bir şey. En azından yani güzel bir meslek. Evet. Şunu yapayım hemen. Bir dakika arkadaşlar. Pardon. <clears throat> Pardon. Buradayım.
Evet, burası on iki ediyor.
Sana kurban olurum ben. Sana kurban olurum. Sen ne güzel ödev yapıyorsun böyle.
Arkadaşlar annem geldi. Bana bir aferin dedi. <clears throat> Normalde de böyle ödev yapıyorum ama yine de video çektiğimi görünce birazcık sevindi. Arkadaşlar göremiyor olabilirsiniz ama bir dakika. Allah. İnşallah görünür. <laughs> Arkadaşlar pek ayarlayamıyorum açıyı. Arkadaşlar çok pardon, çok pardon, çok pardon. Ben yanlışlıkla Ar- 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 arkadaşlar benim kafam gitti. <laughs> Şuradayım. Birazcık yakınlaştırayım. Şimdi görüyorsunuzdur. Çok güzel görüyorsunuzdur. Tamam, susuyorum. Düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi buradan bir dakika. Buradan ayrılıp bir dakika. Şurayı yapmayı unutmuşum. Ya da dokuz yazayım. <clears throat> Tamam. Hemen diğerine. Evet arkadaşlar şuradayım. Ay. <laughs> Tamam, düşünüyorum.
Arkadaşlar bir şey fark ettim. Bu değil. Bu. <clears throat> Tamam, bunu yapıyorum. Çünkü yanında bir şey yok. Bitiyor. O yüzden tam bu düşünüyorum. Buldum. yirmi yedi. <clears throat> Buraya yazıyorum. Bakın yazdım. Bu. Düşünüyorum. Aslında buna düşünmeme gerek yok. Düşünüyorum diyorum ama aslında düşünmeme hiç gerek yok. Sessiz kaldım değil mi? Düşünmeme yani gerek yok. Eh, bazen ekrandan baktığım için anlaşılmıyor. Bir dakika arkadaşlar. Anlaşılmadı. Çünkü ekrandan baktım. Şu anda ekrandan bakmıyorum. <laughs> Çünkü güzel olmuyor. Oldu. Buraya geçelim. Kağıda oynatıyorum bu arada, ekran değil. Bunda bir düşüneyim. Buldum. yirmi. Bu da yirmi. Nasıl oluyor? Ay, bir açıyı ayarlayamadım arkadaşlar. Tamam. Şimdi alt tarafa. Şura. Düşüneyim arkadaşlar. Ee, arkadaşlar hala bulamadım.
Evet arkadaşlar, buldum sonunda. Buraya da yazayım. Şimdi buraya. Ay arkadaşlar ya, düşünüyorum. Ne düşünüyorum ya? on beş. Arkadaşlar ben düşünüyorum diyorum ama başka bir işim de var. O yüzden düşünüyorum diyorum. Aslında öyle demek istemezdim. Ama yani bö- böyle mi? Bölemediğim için işte böyle. La buradaymışız. Aşağı. Neyse. Birazcık buraya gelsin mi? Gelmesin mi? Şuraya bir gelsin mi? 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 Şurayı yapmayı unutmuşum arkadaşlar, burayı. Oraya bir düşünmek istiyorum. otuz iki. otuz iki. Düşüneceğim. Düşüneceğim dediğimi ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Yani biliyorsunuz çünkü söyledim.
Bu arada arkadaşlar bu sefer söylemeyeceğim. Oraya yazacağım. Tamam, bir yanındakine geçelim. Hmm. Buldum. on iki. Evet arkadaşlar, bu sayfa bitti. Ve bu sayfaya geldi. Ama size sanıyorum ki bir sayfa yeterli. Evet arkadaşlar, bu sefer beni görmenizi isterim. Bunun devamı gelmesini istiyorsanız, istemiyorsanız da bunu yapın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer like atmayı ve abone olmayı unutursanız size küserim. Size küserim. Bu videoyu izleyip de like at atmadan ve abone olmadan izlerseniz gerçekten küserim. Benim üzülmemi istemiyorsanız lütfen like atın, abone olun. Eğer benim videolarımı seviyorsanız video attığım an gelmesin, e, yani çağrı gelmesini istiyorsanız o zil butonuna basın. Orayı paraya paramparça etmeyi unutmayın. Görüşürüz. Sizi seviyorum. Görüşürüz.